Herkese selamlar. Normalde plan bu akşam da burada kalmak yönündeydi. Bazen değişebilir. Elektrikli araçlarla da hemen yola çıkılabileceğini deneyimlemek istiyorum. Saatlerimiz şu anda 3'ü 20 geçiyor. Çukurova Uluslararası Havalimanı'ndan 9 saat 10 dakika gösteriyor bana. İki defa 35 dakikalık şarj ile 945 kilometre yol normal şartlarda biraz fazla bir yol. Ben böyle bir yolu tercih etmem. Hadi bakalım, öyleyse günümüz başlasın.
Sevgilimin diyarına.
Deniz seviyesinden 1100 metreyi çıktığımız zaman 245 ortalamayla sol şeridi kapatarak çıkıyorum. Çünkü ileride bir tane enyakıt istasyonu var. %47 harcadığımı görüyorum. Çok güzel geliştirmişler otoyolu. Adana'dan İç Anadolu'ya bağlayan kaçış rampasının da kullanıldığını gözlemledim. Kamyoncu abilerimize Allah kolaylıklar versin. Hiç kolay değil. İnanılmaz zor bir iş yapıyorlar. Arkasında 18 ton yükle bu rampaları çıkmak ve daha zoru inmek gerçekten sabır işi. İsviçre'de değilsiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nin bir eyaletinde de değilsiniz. Karayolları Genel Müdürlüğümüzün Adana Pozantı arasındaki otoyolundasınız. Yukarıdan düşmeye dair bütün taşlardan koruyacak inanılmaz tünellerin içerisinden geçiyorsunuz. Şu anda tüylerim diken diken. Onlarca bunun gibi tünelin içerisinden geçtim. Bu kadar doğanın içerisinde bir otoyola çevrilmiş ülkemin yolları olduğunu bilmemem benim ayıbım. Hangi tarihte yapıldı, ne kadar sürdü, kaç yıllar aldı, ne çileler çekildi bilmiyorum. Sadece Adana'yı İç Anadolu'ya bağlayan ülkemiz ekonomisine, yandaki gördüğünüz bu tırlar, kamyonlar, muazzam bir ülkedeyiz. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına, bu ülkenin bağımsızlık mücadelesinde Cumhuriyetimizin ilanından sonra gelmiş geçmiş bütün liderlerimize, hepsine sonsuz şükranlarımla. Gezin arkadaşlar, gezmeden nasıl bir ülke içerisinde yaşadığınızı anlayamazsınız. Maslak Levent hattında, plazalarda çalışan, İstanbul'da her gün 2-3 saat trafik çeken sevgili arkadaşlarım, Bodrum'a, Alaçatı'ya, Antalya'ya, Kaş'a geldiğiniz gibi mutlaka hepinize bir doz Anadolu'nun bu yüce kentlerini gezmeyi sizlere reçeteliyorum. Sonunda şunu hissedeceksiniz. Ne kadar büyük bir ülkeye sahip olduğumuzu ve insanımızın güzelliğini anlayacaksınız. Tam bir saatte geldi. 219,5 tüketimi oldu. EnYakıt Yeter felsefesiyle çıktığım bu yolculukta şarj ettiğimden beri 130 kilometre geçmişti ve %50 pilim kaldı. 320 kilowattlık Kendi kendisine otomatik bir şekilde başlamaya geçti. Mis gibi çay. Sadece 20 TL ve içeriki tesis muhteşem. Yani 130 kilometre kamyonlar, aslanlar, kaplanlar arasında kullandıktan sonra geldiğinde oh tertemiz. Şurada bir de keyif edelim. Araba %93'e gelmiş. 100 kilometre sonra Niğde'de bir EnYakıt daha var. Varış noktamın yanında Supercharger yokmuş. Başka yer planlıymıştım. İyi de bana Supercharger gerek yok ki. Bana EnYakıt yeter.
Anadolu benim, dağları benim, çalışanı benim.
Tavuklara bak, tavuklar gidiyor. Ben de diyorum ne düşüyor böyle şey. Bir kamyon tavuk gidiyor. 114 kilometreyi hesaplayınız. 53 dakikada geldik. 213 watt saatlik bir ortalamamız olmuş. A portunu söktük, getirdik, taktık. Lıngır lıngır dolduracağız. 870, ah yine 179. Yeni CATL'in bataryasıyla bu LFP pil manyak olmuş ya.
Ağam kızı, çeçen kızı, fenalar.
İçinde de Tuzgölü servis alanının içinde de bir EnYakıt var ama %47 şarjımızın olması sebebiyle ve sadece gitmem gereken 48 kilometre olması sebebiyle bir En Yakıt'a selam. 180 kilometreyi sadece 1 saat 20 dakika içerisinde kat ettik. En kafe diye bir şey de yapmışlar. Gel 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 gel, çok özledim. Hoppa, taktık. 179.7 yine. Ordular, ilk hedefiniz Highway Outlet, ileri. 590 TL'ye geldik. Oh be. Çok ucuzmuş ya bu 590 TL. Vallahi hoşuma gitti. Diyarbakır'da Aykut abinin evindeki inanılmaz bir OLED televizyon vardı ve bu sineklerin çok kötü gözüktüğünü orada ilk defa fark ettim. 2 yıldır video çekiyorum. Ben bu kadar kötü çıktığını bilmiyordum. Çünkü telefonda o kadar da gözükmüyor. Hayatımdaki tek seferde yaptığım en uzun kilometrelerden biri olabilir. 1225 kilometre bir günde. Beğenmenizi, kanala abone değilsen de abone olabilirseniz, paylaşmanız beni çok mutlu eder. Ben bunları söylemeyi unutuyorum. Yol muhteşem gidiyor. Kahve dünyası açılmış buraya. Kahvemi aldım Highway'e gitmeden. Burası can kurtaran mevkii.
Ladies and gentlemen, welcome to Highway Outlet Charging Point. We would like to stop here for 15 minutes. During that 15 minutes, please go to restroom. And if you would like to enjoy just a quick step around shopping mall. Highway Outlet'in iki tane kapısı var. Bir tanesi ana girişlerin orada, bir tanesi de bu tarafta. EnYakıt'ta burası var. Burada 4 tabancayla hizmet veriyor. Bundan tam 10 gün önce çok heyecanlıydım ve o heyecanımı hala ayaklarımın dibine kadar yapıyorum. Çok yoruldum. Dile kolay 4000 kilometreye yaklaşık olacak. Artık bundan sonra yola odaklanmalı, eve kadar gitmek istiyorum. Ve 178,5 kilowattla yine şarja başladı. Elektrikli mobilitede Türkiye'de gidilmeyecek yer artık yok. Ben tek bir istasyon markasını, EnYakıt'ı kullanarak bu yolculuğu tamamladım. Şarjımızı edelim, yolumuza çıkalım, güzel müziklerimizi açalım ve İstanbul'a varalım. Videolarımdan hatırlayacaksınızdır. Sıkı takipçilerim bilirler. Ben Viaport'a, yani Sabiha Gökçen'e geldiğim zaman İstanbul'a geldim diye sayarım. Adana, Niğde, Nevşehir otoyolunu kullandık. Ankara otoyolunu kullandık. Öyleyse bir başka içerikte görüşünceye dek esenlikler diliyorum. Hoşça kalın. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.